Değerli dostlar, hepinizi DİSK adına selamlıyorum. Ülkemizin durumu maalesef ki gün geçtikçe daha kötüye gidiyor. Şartlar kötüleşiyor. Ve biz de bu şartlarda tüm zorluklara rağmen daha iyi şeyler ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de iki yıldır bir kabus yaşanıyor. Sürekli krizlerle boğuşan işçiler uzun bir süredir e, Covid virüsüyle boğuşmak zorunda kalıyor. Ama daha önceden de olduğu gibi e, tüm bu durumlardan maalesef ki işçiler daha çok zararlı çıkıyor. Türkiye'ye baktığımız zaman işçiler her zamankinden çok daha zor durumda. Bütün dünya ülkeleriyle, Avrupa ülkeleriyle kıyasladığımızda da daha kötü bir durumda olduğu gözüküyor. Örgütlenme özgürlüğü neredeyse pandeminin de işverenlere sağladığı avantajlar nedeniyle ortadan kaldırılmış durumda. En son Konya Kentpar'da Birleşik Metal İş Sendikası'na üye olan yüz kırk tane işçi işten çıkartıldı ve fabrika önünde direnişe geçtiler. Benzerlerini e, uzun bir zamandır e, çokça yaşıyoruz ve e, kendi sendikamızda olmasa bile diğer sendikalarda da görüyoruz. Salgın sürecinde ölçüsüz bir şekilde işsizlik e, parası, fonu patronlara teşvik olarak e, kullandırıldı. Covid on dokuz bir işçi sınıfı hastalığı haline dönüştü. Pandemide işçiler uygun olmayan şartlarda zorla çalıştırıldı. Birçok işçi hayatını kaybetti. Toplumun en fazla salgından, e, salgından etkilenen e, kesimi sağlık emekçileri ve imalat sanayi işçileri oldu. İzlenen ekonomik ve politik uygulamalar sermayenin çok daha fazla kar etmesine, ücretli kesimin ise bunlar emekler de dahil daha da yoksullaşmasına neden oldu. Tahterevalli düzeninde e, aşağıdakilerin sayısı e, gitgide çoğalmaya başladı. Sosyal yardımlarla yaşamını sürdüren ve siyasete bağımlı yoksul aile sayısı e, sayısı gün geçtikçe fazlalaştı. Yanlış açıklanan ekonomik parametrelerle ücretliler gizlice yoksullaştırıldı. Alım gücü düştü ama bu gizli yoksullaştırma artık gizlenemiyor. İşçiler market ve pazarlarda bunu daha acı bir şekilde, alışveriş merkezlerinde daha acı bir şekilde hissetmeye başladılar. Hükümetin açıklamış olduğu enflasyonu çok üstünde temel gıdalara zam yağmaya başladı. E, yıllık gıda enflasyonu onların açıkladığının çok üstünde, yani yüzde ellileri geçmiş durumda. Havuz medyası bile bunları haber yapmak zorunda kaldı ama her zaman olduğu gibi yine sorumluluğu başkasına araya atarak e, ve e, birilerini aklamaya çalışarak haberleştirdi. Siyasi iktidarın toz bezi olmayı sürdürdü. İşçiler yoksullaştıkça zenginler servetlerine servet kattılar. Gelir dağılımı tamamen bozuldu. En kötü e, ülkelerden birisi de bu gelir dağılımı açısından biz olduk. Türkiye oldu. İşsizlik yüzde yirmi yedilere yükseldi. Bu da on milyon işsiz anlamına gelir. Açlık sınırı e, üç milyona yaklaş, üç bin liraya yaklaştı. Yoksulluk sınırı on bin lirayı geçti. Genç ve kadın işsiz daha e, yüksek sayıda karşımıza çıkmaya başladı. Krizlerden ve bu tür olum, e, olumsuz koşullardan en çok etkilenenler ise her zaman olduğu gibi kadınlar oldu. Her gün en az beş işçi kapitalizmin çarkını döndürmek için iş cinayetlerinde can vermeye devam ediyor. Dünyadaki paylaşım savaşları ve emperyalist müdahalelerle ülkelerdeki e, göçmen işçilerin ve genel göçmenlerin durumu e, gün geçtikçe derinleşmeye başladı. Bu anlamda Türkiye hükümeti utanç verici bir şekilde Avrupa Birliği'nden para alarak ülkeyi bir göçmen kampı haline e, dönüştürmeye başladı. Türkiye'li işçilerle halkın önemli bir e, kısmı e, göçmen işçilerle arasında düşmanlık duygularını ortaya çıkartmaya başladı. Bunlar had safhaya ulaştı. Bu gelişmelere siyaset akılcı ve insancıl bir şekilde yaklaşması gerekirken çıkarcı bir şekilde yaklaşmaya başladı. Ne yazık ki bu insanlık dışı durumdan yararlanan sermaye bu göçmen işçileri karın tokluğuna çalıştırarak iliklerine kadar sömürmeye başladılar ve devam ettiriyorlar. Tüm bu şartlar içerisinde Türkiye yüzde yirmi ikiye yakın büyüdü. Neresi büyüdü pek anlamadık. Çünkü bize bu büyüme yansımadı. Hatta zam olarak yansıdı desek daha doğru olur. Hani Bertolt Brecht'in bir şiiri var ya, kıtasında şöyle, son e, kıtasının sonlarında şöyle söyler.
Ama ekmek satılmadı eskisinden ucuza. Ülke büyüyor, ekmek pahalılaşıyor, eskisinden ucuza satılmıyor. Her şeyin iyi gösterilmeye çalışıldığı bu şartlarda işçilerin durumları daha da kötüleşti. Ancak hafta başı ilginç bir şey yaşandı. Türkiye'de en çok üyesi sayısına sahip e, konfederasyon yüzlerce üyesini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaşadığı saraya götürerek konuşması, kendisinin konuşması ayakta alkışlatıldı. Ve plaket verildi kendisine. Evet, bugün ülkede yapılan yanlışlıkları iyi bir, iyi diye, iyi gibi kabul ettirilmeye çalışılan metaforun bir parçası haline getiriliyor bir emek örgütü. İşçiler artık içinde bulunduğu duruma göre duruş değiştiren ve karşısındakinin ya da güçlü gözükenin hoşuna gidecek, onun duyması gerektiğini söyleyen ricacı yeni tip bir e, e, yeni tip kişilikli bir sendikal anlayışla karşı karşıya. İşçiler pirincin içerisinde pirinç gibi görünen taşlarla da uğraşmak zorunda kalıyor uzun zamandır. Hele hele on iki Eylül'den sonraki süreci de dikkate aldığımız zaman. Sendikalar yaratılmak istenen bu illüzyonun e, bir parçası e, oluyor ve ona alet edilmeye çalışılıyor. Yıllardır toplumda yaratılmaya çalışılan öğretilmiş çaresizlik hali adına Stockholm sendromu içerisinde bulunan ve celladına aşık olan bir işçi kimliği yaratılma politikalarına destek veren yeni bir nesil sendikacılık uygulanıyor. Bu yeni nesil sendikacılık maalesef ki işçileri de e, bu politikalarının e, öznesi haline getirmiş durumda. Soygun düzeninin bekçiliğine e, soyunmuş durumdalar. Kimliklerinden uzaklaşan yapılar elbette bunlara çözüm e, e, bulamazlar. Biz de elbette tüm bu olumsuzlukları burada dile getirerek bunlara çözüm yolu bulamayız. Tüm bunları yaratan nedir? Kapitalizmdir. Yani dünya düzeni dediğimiz e, kapitalizm, küreselleşme e, ile birlikte daha azgın bir şekilde karşımıza bu sorunları çıkartmış durumda. Peki ne yapılması gerekiyor? Kapitalizmle e, mücadele etmek artık bütün sendikaların görevi. Onu terbiye etmekle olmuyor bu iş. Sosyalleştirmeye uğraşmakla da olmuyor. Tümden ortadan kaldırmak gerekiyor artık. Yoksa her kriz sonrası güçlenerek karşımıza çıkıyor, daha vahşi saldırıyor. Sendikaların büyük bir çoğunluğunun söylediğimiz görüntüde olması, onların sistem içerisindeki görevi olan sömürüyü sınırlandırma e, durumunu da yerine getirememelerine neden oluyor. Artık enternasyonal bir işçi sınıfı mücadelesiyle kapitalizmi yok edip sınırsız, savaşsız, sömürüsüz bir dünyayı yaratmak gerekiyor. Başka yolu yok bunun.
Büyük emek ozanımız Nazım Hikmet şöyle diyor bir şiirinde. Yolu yok Don Kişot'um benim, başka yolu yok. Yel değirmenleriyle dövüşülecek, kapitalizmle kavga edilecek ve o yok edilecek.